Teşekkürler Sayın Başkan. Bir kere az önce başlayıp da yarım kaldığım yere tekrar dönmek isterim. Tam bir icattır bu. Tam bir icat çünkü bir heyet oluşturuluyor. O heyet oluşsun diye bir yasa getiriliyor. Ama bu heyetin yürütmesi gereken iş bir ihale hazırlamak, ihaleyi yürütmek ve ardından da kontrol etmek. Bununla ilgili görev yapacak olan kamu görevlileri nerededir örneğin? Hangi kamu görevlisinin görev tanımı içerisine sığdıracaksınız bu yasadan kaynaklanan yapılacak işleri? Yoksa müsteşarlar ve bir daire müdürü, iki, düzeltiyorum, 3 müsteşar, 2 daire müdürü bu yasadan kaynaklanacak memurun hizmetlerini kendileri mi üstlenecek?
Erkut Bey, şu anda örneğin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meclisinin ihale ile yapılan işlemleri var.
Bu birincisi. Doğru.
Maliye Bakanlığı'nın da ihaleyle yapılan işlemleri var.
Doğru. Doğru.
Diğer bakanlıkların da var. Ve bu ihaleyle yapılan işlemlerin şartnamesini, kontrolünü ilgili bakanlıkların müsteşarları yapmaktadır.
Ha. Bu modelin suyu çıktı da yeni icat çıkarırsınız. Bu modelin suyu çıktı da yeni icat çıkarırsınız.
Çünkü bu alan,
Ha? Soru buradadır arkadaşlar.
değerli arkadaşlar, her birinin ayrı ayrı yapılması rasyonel değil.
Tamam Sayın Bakan, tamamdır. Aldık alacağımızı. Özdemir Bey, Özdemir Bey aldık alacağımızı. Şimdi eğer siz Cumhurbaşkanlığı olarak Cumhurbaşkanlığına bakıyorsaydınız, Cumhurbaşkanlığı olarak Cumhurbaşkanlığına bakmaya devam edeceksiniz. Meclis olarak meclise bakıyorsaydınız, meclis olarak meclise bakmaya devam edeceksiniz. Kumsal Parkı'na baktığı gibi Lefkoşa Türk Belediyesi, Cumhuriyet Parkı'na veya Millet Bahçesi'ne veya adını her ne koyacaksanız ona bakmaya devam edeceğiydi. Usul belli. Devletin parkı olur mu ya Allah aşkına? Kumsal Parkı üstünde devletin hegemonyası mı var? Bir parktır oradaki sonuçta.
Ya sizin görüşünüz o olabilir.
Benim görüşüm değil. Özdemir Bey, anlaşamadığımız nokta şudur. Bu devletin mevzuatı bu işler için zaten elverişlidir. Niye icat çıkarıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Bizim anlayamadığımız budur arkadaşlar. Niye icat çıkarıyorsunuz? Cumhurbaşkanlığının bakımını üstlenecek olan kişi bellidir. O kişinin mahiyetindeki personel de bellidir. Bu mecliste bu iş için bir müdür vardır. Mahiyetinde personel vardır. Yetersiz kaldığı noktalarda siz zaten ihaleye çıkıyorsunuz ve personel sağlıyorsunuz. İş gücü sağlıyorsunuz. Dolayısıyla niye icat çıkarırsınız? Ve niye örneğin Bu devlette bir hiyerarşik teşkilat varsa en tepesinde Cumhurbaşkanlığı, ardından meclis, ardından başbakanlık, ardından ilgili bakanlıklar varken niye Maliye Bakanı'nın müsteşarına tabi kılınmış bir Cumhurbaşkanlığı müsteşarı, bir meclis genel sekreteri yazarsınız buraya? Hiçbir işten anlamadığınızı bize ispatlamaktan yorulmadınız mı arkadaşlar?
Yani her şeyi sen anlan Erkut.
İtirazın varsa söyle. Senin müsteşarın bu devletin protokolünde kaçıncı sırada gelir Allah aşkına da? Cumhurbaşkanının müsteşarını, meclisin genel sekreterini senin müsteşarına tabi kılan bir yasayı devlet adamı ciddiyetiyle yollan önümüze Allah aşkına. İcat çıkarmayın, yüzünüze gözünüze bulaştıracaksınız. Biraz sonra yüzünüze gözünüze bulaştırdığınız işlerin en popüler olanıyla ilgili bir konuşmam vardır. Burada da aynı şey olacak arkadaşlar. Burada da olacak. Bu çok başlı yapı günün sonunda ne meclis bahçesinin bakımı, ne Cumhurbaşkanlığının bakımı, ne park alanlarının bakımıyla ilgili bir iş yapamayacak ve olacak olanı söyleyeyim. Tutanın elinde kalacak. Ve sen başka ihale yapacaksın. Şu anda yürüttüğün hizmet alımı ihalelerine benzer ve meclisin bahçesine baksın diye adam yollayacaksın. Cumhurbaşkanlığının bahçesine baksın diye adam yollayacaksın. Çünkü yüklenicinin bu konuda somut bir muhatabı olmayacak. Ama neye dayanarak bana rahat? Ya Binboğa'yı konuşacağım. Az sonra şartnamede yazanlar hilafına ne kadar rezillik varsa hepsini yaptığınızı müfettişler tespit etti, raporladı. Ben aynı şeyden şüphe ettiğimi söylüyorum. Sen bana korkma diyorsun. Neye dayanarak, hangi referansından bana korkma diyorsun? Bakın, icat çıkarmanın anlamı yoktur arkadaşlar. Bu devletin mevzuatı Cumhurbaşkanlığının idamesiyle ilgili de, meclisin idamesiyle ilgili de, parkın idamesiyle ilgili de yeterlidir ve yerli yerindedir. Bu parkın, bütün parkların sorumluluğu belediyelerde olduğu gibi ilgili belediye olan Lefkoşa Türk Belediyesi'ne devri şarttır. Yok öyle bir şey. Gördük Denktaş'ın parkını ne yaptığınızı. Sahibi meçhul, devlettir sahibi. Gördük Denktaş'ın anıt mezarının bulunduğu parkın halini ne yaptınız? Gönyeli Belediyesi yok karışma. Lefkoşa Belediyesi yok karışma. Mezbele hepimiz için bir utanç vesilesi. Doğru mu? Türkiye'den dernekler çıkar artık ortaya da bize verin bakımını biz yapalım derler.
Sayın Şahali, Sayın Şahali, Gönyeli Alayka Belediyesi şu an idamesini sağlıyor.
Şu an yapıyor olabilir efendim.
Yapıyor yani.
Biz kaç yıllık mahcubiyetini yaşıyoruz o parkın? Söyleyin bana lütfen. Devlet parkıydı. Devlet parkıydı.
Hiç mahcubiyet yaşamayacağım bu konuda, rahat ol.
Özdemir Bey, bu kadarcık güven vermen, yaptığın işlere bakarak söylerim.
Senin verdiğin güvence daha fazla vereceğim.
Bu kadarcık güven vermen, Anladın? İş bilmezliğin son ifadesidir bu. Maliye Bakanlığı'na tabi kılınmış Cumhurbaşkanlığı Müsteşarı. Arkadaşlar, devlet devlet dersiniz, toprak dökülür damdan. Bari en azından bu kadar ufak işlere özen gösteriniz. Öyle yazınız bu kağıtlarda, yollayın bize. Allah aşkına ya, yeter artık. Gerçekten yeter. Ya burası bir Ali Baba'nın çiftliği olsa daha disiplinli yönetilirdi ya. Allah aşkına sana diyorum ben, meclisin bahçesinde de, güvenliğinde de, binasında da çalışacak eleman.
Senin derdinin ne olduğunu anladık Erkut Bey. Ama o derdin olmadı.
Nedir dediğin?
Derdinin ne olduğunu anladık. Bilir habire söylüyor üç kelimesinden bir lafı bellidir.
Güzel kardeşim, bu memleketin tek derdi sen ve senin arkadaşlarındır. Başka hiçbir derdi yoktur.
Baş derdi de sensin arkadaş.
Bunu anladığınız gün dertler çare bulacak.
Baş derdi de sensin.
Dertler çare bulacak. Biz bunun için çok çalışıyoruz.
Karşı her şeye karşı.
Ama bu kadar hoyratlığı hesaba katmadık. Doğrudur, biraz zaman alıyor. İtirazın var mı söylediğime ya? Sadece görsel olarak itirazın var mı? Maliye Bakanı'na tabi kılınmış bir meclis müsteşarı, Maliye Bakanı'na tabi kılınmış bir Cumhurbaşkanlığı müsteşarı. Sana da tuhaf gelmez yani.
Tabi kılınmış bir şey yoktur. Esas mesele harcamaların kontrolü.
Kes, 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 kes. Karşılıklı konuşmayalım. Karşılıklı konuşmayalım. Bakınız arkadaşlar, tabi kılınmış bir şey yoktur. Kurul, ikinci maddeyi okuyorum size yasada. Düzeltiyorum. Beşinci maddenin ikinci fıkrası. Kurul, maliye işleriyle görevli bakanlığın müsteşarı başkanlığında toplanır. Kaç Özdemir, kaç. Kaç, gerçekler böyledir, acıtıcıdır. Biz sızlıyoruz, siz sızlamıyorsanız devam edin yaptıklarınıza. Biraz sonra konuşacaklarımız karşısında muhtemelen Fikri Bey kaçar. Zaten kaça kaça gelemiyor bir türlü. Dolayısıyla bu iş böyle gitmez arkadaşlar. Allah aşkına. Bu iş böyle gitmez lütfen.